Ahmet Hakan, orantısız güç olayına dair her şey. Furkancılar ya da Kuytulcular diye bir grup var. Furkancıları anlamıyorum. Ne istiyorlar, dertleri nedir falan bilmiyorum. Çünkü bu grubun lideri Alparslan Kuytul denilen şahıs çok çelişkili bir şahıs. Dinliyorum videolarını, bazen helal olsun diyorum, bazen de yok artık çok saçma bu diyorum. Fakat bir ortak tema, bir ortak anlatı, bir ortak yaklaşım göremiyorum. Hemen söyleyeyim, Furkancılar ya da Kuytulcular denilen grupla ilgili bu düşüncelerimin onların Adana'da maruz kaldıkları orantısız güçle uzaktan yakından alakası yok. Öz eleştiriler, öz eleştiriler. İlk öz eleştiri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. Henüz tepkiler ayyuka çıkmamışken yanlış oldu dedi Bakan Soylu. Sonra AK Parti'nin çeşitli kademelerinde görev alan isimler olaya karşı çıktılar. En son AK Parti sözcüsü Ömer Çelik orantısız güç kabul edilemez diyerek son noktayı koydu. Bu tepkiler kıymetli, artık burnundan kıl aldırmayan, asla hata kabul etmeyen anlayıştan uzaklaşılıyor, bu iyi. Orantısız gücün resmi. Bana orantısız gücün resmini çizebilir misin Abidin diye sorsalar, hemen yapılmışı var derim ve Adana'da polisin Furkancılar ya da Kuytulcular denilen gruba yönelik olarak tutumunun görüntülerini ortaya koyarım. Gerçekten de Adana'daki olay orantısız güç nedir sorusunun cevabı gibi. Polis okullarında ders olarak okutulur yani. Anlamadığım şeyse şu, nasıl oldu da polis bu derece çileden çıktı? Biliyorum polisin çileden çıkma lüksü yok ama yine de merak ediyorum. Başörtülü polis olayı. Adana'da başörtülü polis başörtülü eylemciyi copladı ya, en büyük tatava buradan çıktı. Şaşıranlar oldu, olmaz böyle şey diyenler çıktı. Başörtülü başörtülüye bunu yapar mı diyenlere bile rastladım. Bu yaklaşımdakiler zihinlerinde başörtülü polisi normal polisten farklı bir figür olarak kodluyorlar. Böyle bir kodlama çok yanlış bir kodlamadır. Olay nettir. Başörtülü polis, başı açık polis yoktur. Vatandaş da vatandaştır. Başörtülü vatandaş, başı açık vatandaş yoktur. Ben olaya böyle bakarım. Bu olayda odaklandığım tek husus var, vatandaşa uygulanan orantısız güç. Gerisi boştur. Ahmet Hakan, Hürriyet. Ali Karahasanoğlu. Telekom'un kasasında iki milyar dolar varken özelleştirildi yalanı.
Eleştirenleri hapse tıkın demiyorum, küçücük bir farklı düşünce öne sürenlere hemen dava açın demiyorum, yöneticilere saygısızlık yapanlara açılan ceza ve tazminat davalarında taviz vermeyin diyorum, yalan rüzgarını önleyin diyorum, yalanlar eşliğinde savrulan fitne ateşini derhal söndürün diyorum. Bana soracak olursanız bir devlet yöneticisine açıkça hakaret içerikli bir cümlenin cezalandırılması mı, yoksa yalanların temizlenmesi mi daha önemli diye, hakaretin zaten toplum nezdinde bir karşılığı olamaz. Onu takip edeceğinize ortalıkta dolaşan yüzlerce yalanı temizleyin derim. Bu kadar önemsediğim yalanlardan Türk Telekom özelinde bir demet sunayım. Toplumun nasıl zehirlendiğini ve bu zehirlenmenin tıpkı şovmen Sedef Kabaş'ın propaganda tekniklerini anlattığında olduğu gibi büyük yalan söyleyeceksiniz taktiğine, yalanı tekrar edeceksiniz taktiğine, nasıl uygun hareket edildiğini bize gösterdiğini aktarayım. Yıllar önce bu yalanı okumuş, böyle saçmalık olamaz, devlet siyasi iktidar bu kadar beceriksiz olamaz, bu kadar hain, bu kadar yolsuzlukta cesur olamaz demiştim. Nitekim araştırdığımda iddianın koca bir yalan olduğunu öğrenmiş, tahminimde yanılmadığımı görmüştüm. Ama o yıllardan bu yana aynı yalan yüzlerce defa tekrarlandı. Binlerce defa siyasetçiler tarafından, gazeteciler tarafından tekrar tekrar söylendi. O yalanlar bir tane iki tane değil ama en rahat söylenileninden ve en rahat cevabı verilebilecek olmasına rağmen bugün dahi hala yüzlerce internet sitesinde doğru gibi yazılı olanından başlayayım. AK Parti iktidarı döneminde Türk Telekom özelleştirildi. Bu özelleştirme sırasında şu yapılmış, Türk Telekom kasasında iki milyar dolar nakit para varken Türk Telekom satılmış, hem de altı buçuk milyar dolara satılmış. Tamamı değil, yüzde elli beşi. Ömür boyu değil, zaten Türk Telekom'un imtiyaz hakkı iki bin yirmi altıda bitiyor. Orası da değil, benim içerlediğim konu yüzde yüz yalan dediğim. Bunun affı yok, bunun tevili yok dediğim. Bir devlet, bir siyasi iktidar eğer bu yalanın yüzlerce internet sitesinde yazılı olmasını önleyemiyorsa, o iktidarın gitmesine kimse şaşırmamalı dediğim vahim yalan, kasada iki milyar doların olduğu ve o iki milyar doların özelleştirme yapılan şirkete kaldığı yalanı. Önce şunu söyleyeyim. Az buçuk ticaretle uğraşan bir hukukçu kimliğimle söyleyeyim. yüzde elli beşi altı buçuk milyar dolar ettiğine göre on bir milyar dolar civarında değeri olan hiçbir şirketin, finans şirketleri hariç, kasasında iki milyar dolar nakit para olmaz.
Var yok tartışmasına girmeyelim. Ama böyle bir iddiaya karşı işin gerçeğini açıklayanlar ne demişler ona bakalım. Özelleştiği tarihte kasasında bir nokta üç yüz otuz iki milyon lira vardır ve bu on altı Ocak iki bin altı tarihi itibarıyla yasayla hazineye devredilmiştir. bir milyar üç yüz otuz iki milyon o tarihteki kurla iki milyar dolar etmez, ayrı bir tartışma konusu ama çok net, çok kesin olan bir şey var ki kasadaki para özelleştirme şartları arasındaki maddeler gereği hazineye aktarılıyor. Sadece günlük işletme için gerekli zorunlu harcama kasada bırakılıyor. Olay bu kadar net, bu kadar açık. Ama üşenmeyin, sizler de internette Telekom, kasa iki milyar diye yazın, onlarca, yüzlerce haberde, köşe yazısında, profesöründen siyasetçisine, dindar siyasetçisinden ateist politikacısına kadar yüzlerce kişinin Türk Telekom kasasında iki milyar dolar varken altı buçuk milyar dolara özelleştirildi, zaten iki milyar dolar bir çırpıda peşkeş çekildi iftiralarını okursunuz. Dikkat buyurun, Cumhuriyet yazmıştır, Sözcü de ona katılmıştır. Yüzlerce iftiralarından şimdi bunu mu o kadar önemsedin diyebilirsiniz. Ama daha bir hafta önce AK Parti iktidarı döneminde T M S F'de yetkili bir makama oturtulan, şimdi ise AK Parti'den ayrılanların kervanına katılan, kendisini dindar bir kimlik olarak tanıtan Abdullah Güzel Dülger de tekraren aynı iftirayı attı. Hem de Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğu tanımlaması da yaparak bu iftirayı attı. İYİ Parti Genel Başkanı tam bu ifadeyi olmasa da aynı kapsamdaki yalanlarla daha beş gün önceki grup toplantısında konuştu. Milliyetçi geçinen Profesör Esfender Korkmaz'dan başlayın, solcu öğretim üyelerine, gazete yazarlarına kadar binlerce kaynakta aynı yalan, aynı iftira. Böyle bir yalan bombardımanına söyler misiniz vatandaş nasıl inanmasın? Bunlar hala internet sitelerinde dururken, Telekom, kasa iki milyar diye yazan herkes aynı yalanı hiçbir ihtirazi kayıt koyulmaksızın yazıldığı ve hala bunların o sitelerde durduğunu gören insanlar bu yalana nasıl inanmasınlar? Çok mu zordur bir basın toplantısı düzenleyip bu bir yalandır, bu yalanı barındıran internet siteleri, kitaplar, gazetelerin sahip yöneticilerine açık çağrımızdır. Bu iddianızı ispatlayabiliyorsanız buyurun ispatlayın. İspatlayamıyorsanız bu yalanı yedi gün içinde sayfalarınızdan siliniz, silmediğiniz takdirde tazminat davaları, ceza davalarıyla birlikte internet sitelerinden silinmesi için gerekli hukuki girişimler yapılacaktır dersiniz.
Adalet Bakanlığı da bu ülkede kimsenin yalanları siyasi eleştiri adı altında korunamaz, böyle rezillik olmaz, yalan olduğu kesin kes açıklanmış bir iddiayı kimse internet sitesinde yazılı tutamaz diyerek savcılara, hakimlere gerekli bilgilendirmeyi yaparak yine aksi karar verecek olursa buyursun versin ama gerekçesini yazsın. Kimse ben nereden bileyim Türk Telekom'un kasasında para var mıydı yok muydu demesin hatırlatmasını yaparak bu tiyatroya son vermesi zorunludur. Boş ver, bir şey olmaz, kimse onlara inanmaz mı diyorsunuz? Bakın akın akın geliyorlar üzerinize. Daha düne kadar T M S F'de en önemli koltuğu temsil ettiğiniz adamlar bile utanmadan, sıkılmadan bu iftirayı size karşı dillendirebiliyor. Seçmen bu yalanlara inanırsa, İ B B'deki tercih değişikliği gibi sanki her şey çok güzel olacak yalanına gariban insanlar aldanırsa iş işten geçmiş olacak. iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde bu yalanların tamamı medyadan temizlenmelidir. Benden söylemesi. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.